Gençler selam. Ben Buğra Başkan. Çok sevdiğiniz, merakla beklediğiniz Hearts of Iron serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi adım artık Turkish Supreme Republic. Bunu düzelteceğim demiştim. Düzelttim. Şu Oman'ın rengini de değiştirdim. Bizim renkle aynıydı. Şimdi ufak ufak artık ittifakı kurmaya başladım. Tabii kolay değil. Milleti ikna edeceksin de şeye sokacaksın. Zaten aggression'dan patlıyoruz anasını satayım. Türkmenistan'ı nationalist yapmıştım kendim gibi. O bizim yanımızda artık. Özbekistan, Azerbaycan, Lübnan zaten nationalisti. O yüzden onu çekmek çok zor olmadı ve şöyle bir ittifakım var gençler. Türk İslam Birliği adı altında. Şöyle bir ittifakım var. Azerbaycan'da var burada. Lübnan var. Türkmenistan, Özbekistan. Ha bir de şurada iki tane puppet yaptığım devlet. Ondan zaten kafadan girmiş oluyor. Kıbrıs falan filan vesaire. Kafasına göre takılıyor. Şey yapmadım. Onu da hallederiz bir şekilde. Buraları da boostlamaya devam ediyorum. Kazakistan'ı, hatta bak şey gelmiş Kırgızistan, Kırgızistan state olmuş. Tamam, demek ki bunu da sokarız. Buna improve relation falan yaparsak alırız bunu. Sıkıntı yok. Kazakistan'la Tacikistan'a da uğraşıyorum. İsrail'i falan indirdiğimde de bu civara ilerleyeceğim ama ittifak olarak ilerleyeceğim. Artık daha fazla Müslüman kanı dökmek yok. Bunlar zaten nationalist başlıyorlar. Bunlar zaten hepsi nationalist devletler. İşte Mısır olsun, Libya olsun, başında Kaddafi var falan fişmekan. Tabii o İsrail'le yapılacak olan kapışma. O ayrı. Evet. Şimdilik durum bu. Ordularında durduğu yerden göreceğiniz üzere Balkanlara bir sefere çıkacağız ve 3. Balkan Savaşları'nda Balkan devletlerine analarının gününü göstereceğiz. Yani küfür lütfen yani gençler, pardon yani. Tabii karşımızda kolay bir rakip yok. Biliyorsunuz geçen oyunda pek bir aksiyonlu olmuştu geçen bölüm dediğim. O yüzden böyle bir mevzu var gençler karşımızda. Aslına bakarsanız şimdi ben burada dürüst olacağım. Benim yalanım dolanım yok çocuklar. Ben orduları buraya dizdim bilerek bunlar tehdit altında olsun diye. Süreç içerisinde askerleri, orduyu toparlarken de şurada bakın bunların hepsini böyle yeşil yapacağım gene. Bulgaristan'la Yunanistan'ı da şeyi bastım. Buraya komple boost yaptım. Bunlar da hepsi nationalist. Amacım şu. Hepsi tek bir siyasi görüş olsun. Kolayca savaşa girsinler ama NATO gelmesin. NATO ile sonra kapışacağım. O büyük kapışma olacak. O epik kapışma olacak. Yunanistan, Bulgaristan ve Montenegro'ya da Arnavutluk falan. Birisi daha böyle bir ittifak kurdular kendi aralarında. Diğerlerini de ben ekledim gençler. Açıkçası yani. Yalanım yok. Niye? Çünkü tokatlardım ben onları. Öldürürüm. İçlerinden geçerim onları. Gel baba dedim. Ekleyebildiğim kadarını ekledim. Bir tek şu Macaristan girmiyor bir türlü. Çok da zorlamadım açıkçası. Çünkü zaten kendime düşman ekliyorum resmen. Daha da zor olsun diye. Bıktım, ne yapayım. Ordu sayılarını Aynı görüyorsunuz şu an için. Yani biraz daha belki arttı. Ancak şöyle bir farklılık var çocuklar. Yani ne yaptı bu adam, hiç ama asker yapmadı. Hayır bakın. Burada upgrade'ler zaten aldı başına gitti. Bayağı bir teknoloji ilerlettik. Allah'tan eksiğimiz yok ama bakın gençler ne yaptım. Mekanize birlikleri şu raddeye getirdim. Eskiden sadece şu üçü vardı. Şimdi böyle. Komando birlikleri yine pekala böyle. Tank birliklerinde şu yoktu. Şu üçü yoktu. Bu eklendi. Jandarmayı biraz çoğalttım. Tek bir tane askerdi. Mehmetçik var. Full. Böyle bir şey yarattım. Daha çok Anadolu'nun savunmasında. Anadolu savunmasında yer alıyor. Çünkü Yunanistan'ın buralarda çok fazla askeri var. Şimdi aralardan, madalardan, modalardan aksiyon yapar bana, benim sinirimi bozar. Anlatabiliyor muyum? Hiç ona aksiyon yaptırmayacağım. Yunanistan'a Justification of War atıyorum. Yaklaşık olarak 21 günü var. Bulgaristan'a da atıyorum. Niye derseniz gelmeyebilir savaşa. Ben işimi garantiye alayım. Çağırırsa açmam. Çağırmazsa açarım. Bu arada Yunanistan'ın üstünden gitmeyeceğim. Taktiğimi de söyleyeyim. Taktiğim de şu. Ya bu oku buradan görüyorsunuz ama asıl taktiğim şu. Şöyle bir açma harekatı yaptığımı düşünün gençler. Yani nasıl? Şu dur şöyle göstereyim de tam denk gelsin. Şöyle bir açma harekatı yaptığımı düşünün. Yani bu ordular buradan böyle açılacağı haşırt diye buraya dönecek. Şuraya kadar açacağım. Yani bu ilerleyen ok sadece bunların geldiği yerde arkadan vurmak için. Niye buradan dönüyorum? Sanki Almanların Maginot'la aynı hesabı. Gençler şurada bakın. Tekile düşüyor. Bir de dağlık mağlık falan bir yer. Yani ben hatırlıyorum. İkinci Dünya Savaşı döneminden de hatırlıyorum. Burası bela. Hearts of Iron'la Türkiye olarak oynayanlar bilir. Bura bela. Hiç burada savaşmaya gerek yok. O yüzden ufak bir Almanya Blitzkrieg tarzı böyle Belçika etrafından dönersin ya o hesap. Diyelim. Hadi artık zamanı ilerletiyorum gençler. Manpower veriyor ama daha var. Evet. Aa, çok güzel. Şimdi sen buraya canlarını oku. Sen buraya canını oku. Stratejik bombardment yapmasan da olur. Sen buraya canlarını oku. Sen bir dakika.
Buraya. Canlarını oku. Siz. Buraya. Gemilerini vur. Sevgili donanmacığım. 3 tane uçak gemimiz var. Lütfen Search and Destroy. Bir de böyle bir şey oluştu burada. Ben de elleşmedim. Sen de Search and Destroy. Bütün görevler verildi. Bütün alan kapatıldı. Savaş emri bekleniyor. Başlıyoruz çocuklar. Elayları çağıralım mı? Çağırmayalım. Delikanlı gibi tek başıma savaş yapıyorum. Haydi bismillah.
Tamamdır.
Siz ikiniz gidiyorsunuz çocuklar. Kuzeye gel. Kimleri çağırdın bakayım savaşa sen? Yunanistan'da çağırdın mı lan? Bakayım. Vallahi çağırmadı Yunanistan'ı. Ben biliyordum çağırmayacağını. Şerefsiz. Geleceksin o savaşa Yunanistan. Başlara vuracağım seni. Ahan da bizim uçaklar gidiyor. Kapışma başlasın. Baboli yardır. Allah'ınıza kurban. Bir noktadan delindiler. Enteresan, burası delmeyi beklemediğim bir nokta yer benim.
Buradan gidiyoruz.
Aha açıyoruz herifleri. Vallahi açtık. Koşun oğlum. Aha deldik. Deliyoruz. Aslanlarım overrun attılar, bak bak. Yürü be. Etrafını çevirecek utanmasa. Kovalayın şerefsizleri. Kodun mu oturtun?
Oğlum niye kimse buralara saldırmıyor? Sen de gel buraya saldır. Hurray! Devam. Bir dakika, vazgeçtim. Gel buraya. Sen buraya saldır lan. Boşluk olsun Romanya'ya. Boş. Bir dakika, bizimkiler buraya çıktı. Denizde iyiymiş. Sen buraya gideceksin ha, unutma. Ne yordum ha. Anam sıçtık. Ortalığı karıştırdım bir saniye. Neyse, düzenlemenin vakti gelmişti zaten. İyi oldu, iyi oldu, böyle oldu. Şöyle bir ayrılsın. Herkes bir gideceği yere gitsin. Sonra bunu ikiye bölsen.
Hulusi babayı da koy buraya paşamı. Şimdi sen yukarıyı tutuyorsun, tamam. Baboli sen şunu yapıyorsun bak. Tamam. Evet. Renkler aynı olunca kafam karıştı bir an. Sen ittirebiliyorsan ittir ama sanmıyorum ittirebileceğini ya. Evet, sen bu dediği yapıyorsun. Paşam. Paşam. Aslansın paşam. Allah Yunanistan'ın Korfu'nun oradan yüzdüreceğiz Yunanlıları. Ya bu ne böyle şimdi? Oğlum şuraya gelinsenize. Böyle olmaz ki ama. Dur sen değil. Ya paşam gözünün yağını yiyeyim. Şurayı bir temizleyin. Sonra ne yaparsanız yapın.
Acilen takviyeye ihtiyacım var.
Hadi.
Anlaşıldı.
Hadi sen yaparsın.
Tamamdır.
Paşam senden kaçar mı ya?
Anlaşıldı.
Hadi şuraya kadar.
Evet. Tamamdır.
Uğur'un kralını yediler gene. İşte bu kadar. Yunan yüzdürme seanslarına hoş geldiniz. Tamamdır. Şimdi baba burayı temizliyorsun. Burada zorlanıyoruz ha. Orası hiç çıkamadım. Hulusi paşam alır ya. Paşam büyüksün ya. Vallahi büyüksün.
Acımıyor vallahi, çatır çatır. Oğlum siz niye saldırmıyorsunuz? Ya illa ben mi emredeceğim? Saldırsanıza. Ay bunlar da çok nazlılarmış ha. Saldırın lan. 60 tane askersiniz orada. Hulusi Paşam maşallah. Allah o ne? Bir şey mi çıkmış? Ha yok, çıkmamış, tamam. Yunan adasını gördüm, korktum bir an. Allah'ım fabrikalar falan gelmiş. Ne oluyor? Dank yapalım bari, dank. Dur bu değil.
Biri bana takviye eylesin.
Ya kes şunların arasındaki bağlantıyı ya.
Haydi.
Oh be.
İptal ediyorum. Haydi.
Gençler bunlar çok uzattı. Bu işi bitiriyorsunuz.
Yaralandım. Sıhhiyeci.
<laughs> Şimdi bir saniye. Şimdi bir saniye.
Anlaşıldı.
Şimdi bir dakika şimdi. Tam buraya gidiyorsun paşam.
Acilen takviyeye ihtiyacım var.
Siz kendi koruduğunuz alana gidin. Okey. Gidin ve düşmanı ittirin buradan.
Tamamdır.
Diğer ordu buraya gidiyor.
Dağlık alanda savaşıp duruyoruz salak gibi.
Anlaşıldı.
Hiç gerek yok buna yani. Nerede benim uçaklarım?
Tamamdır.
Bunlar da Dünya Kupası yapıyor. Burada katliam var Balkanlarda nasıl? <laughs> Paşam. Hadi ellerin dert görmesin paşam. Ciddi anlamda hava kuvvetlerim o kadar güçlü ki gençler.
Buradan gidiyoruz.
Yani
İntikal vakti.
Bulgaristan çöp. Anam o ne?
Anlaşıldı. Evet. Anlaşıldı.
Bu ne böyle kendi çapında aksiyon yapmış burada.
Tamamdır.
Güzel. Overrun'a çektik. Bastık, ittirdik, suya ettik. Karadeniz'de yüzüyordur artık bunlar. Öf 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 ne giriyoruz ha. Bizim donanma kaptanına bak. Bir şunun tipe bak, bir bizimkinin tipine bak. Oğlum bizimki tipiyle dövüyor. Tipiyle yener lan.
Buradan gidiyoruz.
Baboli şuraya kadar bir çek. Lan şunu da alın.
Anlaşıldı.
Unutmuşsunuz arada.
Tamamdır.
Burası kaldı. Alo, burayı unuttunuz.
Evet.
Ha paşam bir dakika. Yok burası onların değil, şurası. Burası başka memleketin toprağı. Hulusi Paşa girdiği yeri dağıtıyor. Hiç.
Anlaşıldı.
İttire ittire duman oldular lan bunlar.
Tamamdır.
Hadi bitirin şu işi hadi. Yukarıyı temizleyin komple. Ukrayna sınırına dayandı. Hadi yine iyisiniz gençler. Dinamo Kiev maçına daha kolay gidersiniz. İstanbul'dan çıktım mı, E5'ten kaptırdım mı tamam. Evet. Tamamdır.
Anlaşıldı.
Hulusi Paşa, bu savaşı bitirmemizin vakti geldi. Yanlış yere işaretledi. Aferin. Paşam, hadi eline sağlık. Bitir bu işi. Öf öf öf, ne üretim var, ne üretim var, ne üretim var. Ne oluyor ya böyle? Fabrikalar patlayacak anasını satayım. Ne yapsak? Bir tane daha misal cruiser yapalım o zaman. Ya o kadar da bir şey yokmuş. Ben de sevindim.
Tamam, bakacağım buna. Improved anti-tank. Tamam, Advanced anti-tank var burada. Amerika bana embargo uyguluyor. Ya Amerika sen kimsin ya?
Tamamdır.
Bak şimdi harakiri yaptıracağım.
Anlaşıldı.
Hepiniz buraya gidin.
Tamamdır.
Baba kasmayın, yendim işte onu görmeyin. Onu görmeyin.
Buradayım. Yap.
Şurayı da almayı unutmayın.
Biri bana takviye eylesin. Anlaşıldı. İntikal vakti.
Evet gençler. Şimdi şöyle bir yükselelim de <laughs> yediğimiz alta bir bakalım. Güzel savaş oldu. Şunu bir basalım. Babalar gibi. Şimdi bir Yunanistan'ı alıyoruz. Bir Bulgaristan'ı da alıyoruz. Orası kesin zaten. Romanya'nın ne kadarını alsak acaba? Çok da almak istemiyorum. Sonra World Tension'ı düşüremiyorum. Slovenya'yı alıyorum agalar. Çünkü saldırırken benim toprağım olması lazım. Yani Kroşya. Bunun şu kısmını alalım. Şurayı bırakalım. Bak. Şurayı bırakalım. Şuraları da alalım. Şunu da alalım. Ukrayna kıyısını zaten alacağız. Al gitsin ya. Şöyle yapsın ya.
500. Abone burayı da al. Şurayı Arnavutluk falan Müslüman devlet. Olmaz. İdeallerime uymuyor. Hadi Montenegro, bugün iyi günümdeyim. Kaputladım seni de. Evet geçtik. Bak müttefikleri çağırmadım. Özellikle Azerbaycan'ın falan sağlam ordusu var aslında. Niye çağırmadım derseniz siz uzun çekim, uzun çekim, uzun çekim diyordunuz. Elimden geldiğince aksiyonunu yapmaya çalıştım. Yani aslında şurada Hulusi Akar aşağıda savaşırken onu yukarı çıkartsam belki daha kolay yenebilirdim ama ben biraz aksiyon yaptım. Belli de olmaz da belki de bu yöntem daha iyi oldu. Fark etmez. Bizimdir. Bir sonraki videoda görüşürüz gençler. Artık bundan sonra şu da %19 olduğuna göre nelerin olabileceğini tahmin etmekte zorlanmıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şu etraftakilere basmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.